Merhabalar. Bugün fotoğrafçılık sektörüyle ilgili bir modülümüz var. Onu tanıtmak istedim. Fotoğrafçılık firmaları programı sayesinde hem ajanda hatırlatmalarını hem müşteri ve gelir gider takiplerini yapabilecekken aynı zamanda fotoğraf menüsüyle de sipariş takibi yapabilecek. Örneğin modüllere geliyorum. Foto diyorum ve fotoğrafçılık modülünü aktif tıkladığınızda aktif olacaktır. Bu aktif olduktan sonra sayfayı yenilediğinizde sol tarafta fotoğrafçılık diye bir menü gelecek. Tıklıyorum. Yeni bir sipariş diyorum. Mesela ne olsun? Yeni bir aile gelsin. Bu da ne ailesi olsun? Ee, Can Kurtaran ailesi diye bir aile olsun. Direkt kaydediyorum. Başka bir kritere gerek yok. Kaydettikten sonra geliyorum. Can Kurtaran ailesini. Yeni foto sipariş diyorum. Ve diyorum ki ayın altısında çekimleri var ve onların isteklerine göre altı Mart'tan on dört Mart'ta da teslim tarihi siparişi giriyorum. Ben bunu girdikten sonra on sekiz gün bana kalan vakit gösteriyor ve teslim tarihini. İşlem detayında şunu girebiliyorum. Herhangi bir şey ödenmedi, bir fiyat belirtmedim. Mesela neler olacak? Bir ürün ekleyebiliyoruz. Zaten şu an eğer ürünümüz yoksa soldan ürün ekleyebiliyoruz. Bunlar ne olabilir? Örnek olsun. Yeni ekle diyelim. Ürün hizmet. Diyelim ki bunun termini altı gün. Yeni bir tane daha ekleyelim. Diyelim ki bunun termini de beş gün. Tamamen tabii örnekliyoruz. Sonrasında sipariş listesine gelelim. Detaylara gelelim. Ve şunu diyebiliyorum. Artıya bastım. Bunu dedim. altı gün terminmiş. Ekle dedim. Varsa bir açıklama yazdım. Bunu diyelim ki ayın dokuzuna işlem aldık. Bu şekilde bu Can Kurtaran ailesinin detayları ile ilgili bilgileri girebiliyorum ve bunları görebiliyorum. Bu da bana o işle ilgili ne kadar zamanım kaldı, içerisinde neler yapılacak bunları göstermiş oluyor. Başlangıç işlem tarihine ve termine göre dokuz artı altı on beş Mart termin verdi mesela.
yedi Mart'a beş gün ekledi, on iki gün termin verdi. Bitiş tarihini yirmi yedi Mart olarak seçince de hepsinin içinde kapsam oldu ve buradan görebilmiş oldum. Müşteri ödeme yaptıkça bu para simgesine tıkladığınızda Can Kurtaran ailesi geldi ve diyelim dedik ki Can Kurtaran ailesi bugün itibariyle e, süreç tutarı, şimdilik ben bir satış işlemi yaptım ve otuz bin lira dedim. Herhangi bir işlem kodu, yani kategori seçerim, seçmeyebilirim, fark etmez. Ödeme şekli önemli. Cari, borçlandırdım, hiçbir para almadım. otuz bin lira borçlanmış oldum. Bunu şimdi fotoğraf siparişinde görelim. otuz bin lira bir bakiyesi var. Detayına bakalım. otuz bin lira bir bakiyesi var ve hiç ödeme yapmamış. Şimdi biz şunu yapalım. Gelelim işlem listesine. Bu otuz bin liradan tıklayalım üstüne ve tahsil et diyelim. Ne kadar? Diyelim ki on bin lira biz peşin aldık. on bin lira yazdım. Nakit aldık. Tamam. Kaydet diyorum. Nakiti ben kaydettiğimde ne görüyorum? Artık yirmi bin T L borç kaldığını görüyorum. Bu bir. İkincisi, finans yönetiminde kasaya bastığımda nakit işlem olduğu için Can Kurtaran ailesinden süreç tutarı tahsilatı on bin lira kasama giren olduğunu görüyorum. Bu arada dövizli işlemler bizde açık olduğu için dövizli işlemler geliyor. Bunları kapatabiliyorsunuz. Bu da bir parametre. Sonra ben siparişime geldiğim zaman, ürün detayına girdiğim zaman ki burada da yirmi bin lira kaldığını görüyorum bakiye. Biz de burada ne kadarının tahsil edildiğini, ne kadar kaldığını vesaire görmüş oluyorum. Böylelikle proje proje fotoğrafçılar için hem tutar takibi hem de termin takibi yapabilmiş oluyorum. Buradaki verdiğim hizmet ya da ürünlere göre terminlerini belirliyorum. Yeni sipariş dediğimde de hangi müşteriye sipariş vereceksem işlem butonunda fotoğraf sipariş diyorum. Yeni foto sipariş ya da müşteri yoksa burada halihazırda yeni müşteri deyip sadece bir isim girerek de kaydet diyebilirsiniz ya da diğer detayları girebilirsiniz. Kaydediyorum. Böylece fotoğrafçılar için pratik bir modül olmuş oluyor. Teşekkür ederim.